Hoş geldiniz, sefalar geldiniz mutfağıma, kanalıma. Bugün karpuz suyu yapıyorum. Önce 2 dilim karpuzumu doğradım. Şimdi bundan biraz eziyorum. Evet arkadaşlar, iyice suyunu çıkarttım. Şimdi rondoya vuracağım. Bu kadar yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi süzecekten süzüyorum. Evet arkadaşlar, süzecekten süzdüm. 3-4 limon tuzum var. Bir tane sodam var. 4 kaşık toz şekerim var. Buzum var. Güzelce bunu karıştırıyorum. Erisin. Evet arkadaşlar, şekeri eriyene kadar iyice karıştırıyorum arkadaşlarım. Limon tozu, şeker erisin. Sonra servise hazır, Allah nasip ederse arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, nar sularım hazır. Tadını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Biraz tatlı sevebilirsiniz. Hiç katmayabilirsiniz. Şekerin oranını kendiniz ayarlayabilirsiniz arkadaşlarım. Evet arkadaşlar. Servis bardaklarımı alıyorum. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, nar sularım hazır. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Evet arkadaşlar. Kocaman bir nar suyu oldu.